Veryansın T V'nin bağımsız gazetecilik yapabilmesi, veryansın T V nokta com aboneleri, Kresus, Patreon ve YouTube destekçilerimiz sayesinde mümkün oluyor. Tüm katılımcılarımıza teşekkür ederiz. Daha fazlasını yapabilmemiz için siz de destekçilerimiz arasına katılabilirsiniz. on iki Temmuz iki bin yirmi iki tarihli Nihat Genç'in köşe yazısı. İmamoğlu kelek çıktı. bir. Sedat Peker, müteahhit Mehmet Cengiz ifşa ve rezil edeli haftalar geçti. Ellerinde milyar dolarlar ve şahıslarına amade A haberler olmasına rağmen Mehmet Cengiz'den tek bir açıklama gelmedi. Milyar dolarlarım var ama işe yaramıyor. Hayır ben yapmadım. Hayır anlatılanlar öyle değil, böyle diyemiyorsun. Allah insanı öyle ibreti alem rezil ediyor ki ne sarayınız ne paracuklarınız işe yaramıyor. Zaten muhalefetimizi artık Allah yapıyor. Allah'tan başka muhalifimiz kalmadı. Bize de Allah'ın lütfu bu mübarek harika günlerin tadını çıkarmak düşüyor. Sayın Mehmet Cengiz ve şürekası, itibarınızı, kişiliğinizi, onurunuzu koruyamadıktan sonra sahi o milyarlarca, milyarlarca dolar servetleri niye yaptınız? Dolarları ağaçların yaprakları kadar çok. Ancak bilmezler, güvercinler yeşil yapraklı dallara neden konmazlar? Ben ömrü hayatımda güvercinlerin ağaca konduğunu hiç görmedim. Geçen gün şaşkınlıktan dilimi yuttum. Çünkü çırpına çırpına ağaca konmaya çalışan güvercin gördüm. Yani ürkekti, rahat değildi, bir türlü konamadı. Fırtınadan kaçmaya çalışıyorlar ve konmaya çalışıyorlar. Ama hiç rahat değiller, çırpınıp duruyorlar. Güvercinlerin ağaçlara konmayışının sebebi yapraklar yüzünden tehlikeyi göremeyişleri mi? Ağaca konmak gibi bir alışkanlıkları, gelenekleri yok. Bilmiyorlar. Bütün kuşlar ağaca konarken güvercin niye konmaz? İşte bunun sebebini bilen yok. Ve ama uydurup uydurup bir şeyler söylüyorlar. Bu güvercinler kaya güvercinleriymiş. Dağlık alanlarda büyümüş. Binalar onlar için daha güvenliymiş diye. Güvercinler çok ürkek hayvanlar. Hem ağaçlardaki yapraklardan çok milyar dolarınız var. Ama hep çırpınıp duruyor, bir türlü rahat edemiyorsunuz. Ürküntü ve tedirginlik ve huzursuzluk içinize sinmiş. Artık hiçbir gökdelende, hiçbir limuzinde, hiçbir ülkede rahat edebilmeniz mümkün değil. Gümbür gümbür ağaç yaprakları kadar gazete sayfalarınız olsa bile sizi saklayacak hiçbir yer yok. Allah zenginlerimize berberin soluk almayanını, tellağın tersiz olanını ve mafyanın da konuşmayanını nasip etsin.
Geçen gün yolda yürürken transların yerlere attığı kartvizitleri gördüm. Bir resim koymuşlar ve telefon numaraları yazıyor. Ekonomik kriz memleketi nasıl vurmuşsa kaldırım boyu yüzlerce trans kartviziti. Kabahatler Kanunu diye bir yasa varmış ve bu kartvizitler pornografik ürün sayılıp ceza yazılıyormuş. Gözümü kararttım ve milletin mına koyacağını söyleyen Mehmet Cengiz'den sıkı bir intikam almalıyım deyip Mehmet Cengiz'in telefonunu yazıp üstüne resmini basıp sokaklara dağıttım. Şimdi Mehmet Cengiz düşünsün. Gelen telefonlara bakalım yetişebilecek mi? Ankara'nın en işlek sokağı Sakarya ve Ulus Heykel önünde kartvizitleri yerlere saçtım. Üstüne ara beni, hemen ara, hadi bekliyorum yazı verdim. Fakat bir şeyler ters gitmiş olmalı. Bilinmeyen bir telefon beni aradı. Hayırdır dedim. Telefonun diğer ucunda ünlü müteahhitimiz Mehmet Cengiz. Telefonumu nereden bulmuş? Tüh, şu işe bak. Oysa ben ona oyun kurmuştum. Herkes onu arayıp fiyatını, yerini, muameleyi soracaktı. Kimle görüşüyorum dedi. Yazar Nihat Genç. Kaç dolara olur bu iş dedi. Ulan herife bak. Ne haber demeden pazarlığa başladı bile. O dolarları senin ötüne sokarım. Zaten devletten, milletten, Anadolu'dan çaldığınız o dolarları artık saklayacak başka yerinizde kalmadı. Vallahi iyi dedim. Lafı yapıştırdım. Sen ne iş yapıyorsun dedi. Dünya alem biliyor. Yazarım. Yazarlık dışında bir mesleğin yok mu? Senin gazetecilerin gibi önlü arkalı iki iş yapmıyorum. Ucuyla sadece yazıyorum. Telefondaki sesi çok kızgındı. Onuru kırılmış ve çok sabırsız bir hali vardı. Ama sesi de arayı da bulmak, helalleşmek de istiyor gibi yumuşacıktı. Gerçi para etmiyor ama siyaset bilimi okudum. Sosyoloji, sanat tarihi, felsefe okudum dedim. Ben üstten yeteneklerimi peş peşe sıraladım ki ucuza gitmeyeyim. Sosyolog ne iş yapar? Sosyolog, insan toplum ilişkileri, davranışları, mesela son günlerde cep telefonları kullanımından dolayı insanların eli hiç boş kalmıyor. Bu konu üzerine kafa yoruyorum. Oysa cep telefonu yokken insanlar ellerini meşgul etmek için tesbih kullanıyordu. Doğru diyorsun. Eskiden tesbih vardı, cep telefonu yoktu. İyi de bu bilgi ne işe yarar? Dinle. Şimdi izliyorum. Gençler kız arkadaşlarıyla çıkıyor. Yanlarında kor ateş gibi kızlar olduğu halde elleriyle cep telefonuna odaklanmışlar. Ve elleri elleme, yoklama, mıncıklama, okşama gibi asil işlevini yapamaz hale geldi. Yani ellerindeki cep telefonları bir bıraksalar hayatın tadına daha çok varacaklar.
Bu çalışmanın sonucu maksadınız ne? Bakın bayım, aslında sizi çok meşgul ediyor. Ne kadar dolarınız var saraya o kadar kölesiniz. Dolar yüzünden insanlığınız, itibarınız, kişiliğiniz, hayalleriniz bir işe yaramıyor. Birileri sizi dolarla meşgul edip arkadan, arkadan derken paraya tapmaya başlamışsın. İhale için din vatan değiştirmek, din vatan satmak, arkadaş satmak, ahlak satmak, ulan dolara Allah'ı satıyorsunuz. Evet, şimdi paran var ama varlığın, bedenin, kimliğin birleş. Düşünün, milyar dolar sahibisin ve ama leş kokusundan kimse size yanaşamıyor. Üstelik kişiliğinizle dalga geçiyorlar. Gıkını çıkartamıyorsun. Benim bildiğim hayvanlar bile hakkını arar. Kimi havlar, kimi vızıldar, kimi guruldar, kimi böğürür, kimi ulur, kimi ciyaklar, kimi vızıldar. Ama sen güya insansın. Ama bir sinek kadar varlığın yok. Düşünün, on milyarlarca dolar servet ve ama bir sinek kadar hakkınızı arayamıyorsunuz. Elini ayağına düştüm, yalvarırım yardım edin. Ne yapmalıyım? Çok kolay. Sedat Peker geçen gün bana bir tesbih yolladı. Artık ben de dokunulmazım. O tesbihi kaça satarsın? Vallahi imamesi, otuz üç tane taşı, taşların her biri on gigabayt büyüklüğünde hafıza kartı. Vallahi Sedat Peker'de tesbih çok. Tarikat tarikat gezip satıyoruz. Ağriye tarikatı, Cengiziye tarikatı, Tayyibiye tarikatı, Soyluyiye tarikatı, Çakıcıye tarikatı. Her taşında binlerce bilgisayar depolayacak kadar sadece Allah'ın indinde sır bilgiler. Öbür tarafta bir şeyler ters gitmiş. Kurban olduğum Allah mübarek bilinen dostlarını tek tek rezil ifşa etme kararı almış. Sedat Peker'le gökten yeni ayetler indiriyor. Mübarekler birer birer çarmıha geriliyor. Sen fiyatını söyle, kaça satarsın? Vatanın milletin fiyatı yok. yirmi yıldır hafızası tıka basa doldu. Vallahi o dolarların artık beş para etmez. Yapma be kardeşim. Sen de Karadenizli değil misin? Yap bir şeyler. Vallahi Allah'a sözümüz, andımız var. Bu gigabaytların bu dünyada fiyatı yok. Gelip secde edecek, iman edecek yerlere kapanacaksın. Sedat Peker'in gigabayt tespih taneleri henüz konuşmadan kendi pisliklerinizi kendiniz itiraf edip pişmanlık beyan edeceksiniz. Bu tespihin tek fiyatı gözlerinden dökülecek kanlı yaşlar. Ki gördüğüm kadarıyla dolar gözlerinizi kör etmiş. Nursuz ve musibetsiz kalmışsınız. iki. İmamoğlu'nun bir Keloğlan olduğunu söylediğimde kıyameti koparttınız. Yüzünde Rabbi Yesir gören mi ararsınız? İkinci Atatürk yakıştırması yapan mı? Oysa gerçek hikayemiz sakarlık ve aptallıkları ve cahil ve köylü kurnazıyla padişahın kızına talip olan bir Keloğlan masalı. Keloğlan'dan farkı İmamoğlu saf ve temiz bir köylü çocuğu hiç değil. Tutmamış, elde patlamış bir proje. Kapasite bu kadar.
Süleymancı ve FETÖ'cülerle düşüp kalkmış ve bin dairesi olan kelepir ve kelek bir sağcıdan yerseniz ki uzun süre yediniz, kahramanın yolculuğu masalları dinlediniz. Geçen günlerde Kastamonu'ya bir ziyaret yapacağım. Tabii ki önce hava durumuna baktık ve fırtına var denilince vazgeçtik. Birkaç gün bekledik. Bir daha hava durumuna baktık. Yine fırtına tahminini görünce Kastamonu'ya ziyaretimizi üç kez erteledik. Elinizde cep telefonuyla her insan evladı birkaç gün önceden hava durumunu pekala öğrenebilir. Bu kadar basit bir tedbirsizliği siyasi bir kaos ve rezillik haline getirmek çok nadir zekaların işi. Ve beyimiz bile bile yine İstanbul'u sel götürürken inadım inat tatile çıkıyor. Bu ne küstahlık, bu ne fiyaka, bu ne dediğim dedik pozları. Akıl alır gibi değil. Hiç beğenmediğimiz ve her gün paso eleştirdiğimiz Süleyman Soylu'ysa Hakkari'nin dağından kalkıp İstanbul'un seline, felaketine iş elbiselerini giyip yetişebiliyor. Ki eminim Süleyman Soylu'nun makam aracının bagajında iş elbiseleri, çizmeleri hazır bekliyordur. Siyasetin bir şov olduğunu bilmeyen mi kaldı? Siyasetin bir gösteri ve vizyon yarışı olduğunu bilmeyen mi kaldı? İşte dünyanın her yerinde siyasiler yalandan olsun iş üstünde yapıyor gibi, oradaymış gibi, güya işin başındaymış gibi görünmek için birbirleriyle yarış halinde ve dünyanın her yerinde siyasiler kameraları arkalarına takıp algılara oynamayı siyasetin rutini haline getirdiler. İmamoğlu'nun kendisi olmadığı, çevresinin dünyadan habersiz olmadığını düşünemeyiz. Ancak yine bir sel felaketi, yine tatile çıkması, kitleleri hayal kırıklığından umutsuzluğa doğru sürüklemesi artık sakarlık, bilmezlik, cehalet, tesadüf hiç değil. Apaçık dangalaklık, apaçık milletle, seçmeniyle dalga geçmek. Kendine oy verenleri küçük düşürmek. İddiası ve sözü kalmamış iktidara dalga geçmeleri için peş vermek. Bu kelek kavunu pazarlayan Oda T V ve nicesi, Cumhuriyeti, Sözcüsü yine sessiz. Mallarıyla iftihar etsinler. Bir dahakine kavun karpuz seçerken yine başa düştü, tane tane anlatıyorum. Kavunun önce ötüne bakacaksınız. Ötü çok yumuşak olmalı. Elinizle bastırdığınızda çok yumuşak olmalı. Ancak esnaf uyanıktır. Kelek kavunların ötünü yere vura vura ötü yumuşatır ve sizi aldatır. Bu yüzden FETÖ'nün satılmış medyanın yere vura vura yumuşattığı kavunlara aldanmayın. Kavun alırken ağırlığına bakacaksın. Demir gibi olmalı. Ağırlık dolgun bir kişiliktir. Tezgahtaki kavunları elinize alıp şöyle bir havaya hoplatacak ve hangisi ağırsa onu seçeceksiniz. Bu kadar basit. Adamın geçmiş siyasetine, servetine, kurduğu cümlelere vesaire bakıp boş mu dolu mu olduğunu kestirmek mümkündü. Ancak uyanık hileci esnaf malı öyle hızlı pazarladı ki yahu kimdir necidir demeden kavunu koklamadan muhalif kitleye büyük bir kahraman diye kakaladı.
Yine de aldanmayın. Karpuzda durum farklıdır. Karpuzu elinizle şöyle bir vuracaksınız. Kontrplak sesi vermeli. Rezonansı, yani hafif bir titreme, esneklik hissetmelisiniz. Karpuza vurduğunuzda duvara vuruyormuş gibi çok tok, tınlamasız bir ses geliyorsa o karpuz kelektir, almayın. Ancak uyanık esnaf karpuzu şöyle bir elimize alıp ağır mı değil mi diye tartma şansı dahi vermeden sepetimize koyuverdi. O sepet ki daha önce Ekmeleddin'i dahi taşımıştı. Karpuz kelek çıkmışsa artık ağlamanın sızlamanın da faydası yok. Bu saatten sonra bütün hıncınızla abanıp eleştirmenin, yakınmanın, şikayet etmenin de faydası yok. İlk işiniz çöpe atıp sinirlerinizi daha fazla yıpratmayacaksınız. Kabul edeceksin. Ketenpereye getirildiniz. Para gözlü esnaf hile hurda kelek karpuzu size kakaladı. Ve şimdi bayram günü viski rakısıyla Twitter'da fotoğrafını veriyor, dibe vurma vakti diye. Cukkayı kaldırdıktan sonra bence de rakının İmamoğlu'nun dibine vurma vakti. Oysa köy yerinde kelek çıkan karpuzu kavunu çöpe değil, hayvanların önüne atarlar. Siz de geldiği yere Akşener'in, NATO'sunun, Süleymancıların çöplüğüne atıverin. Hayır, küstahlık arş-ı âlâ çıkmış, bir de mallarıyla demlenip caka satıyorlar. Benim bildiğimse başka. Aldatılmışlık insanı keyiflendirmez. Aksine çok yıpratır. Kişiliğinizle dalga geçilip kelek keriz yerine konulmaya hiçbir insan evladı dayanamaz. Yani üstüne rakı içilmez. Aldanmışlığı onurlu hiçbir insan evladı kimse kaldıramaz. Düşünün, parasını vermiş, kavunu karpuzu hamal gibi eve kadar taşımış ve kelek çıktığını görünce hıncını almak için kavunu yere fırlatıp dağıtır ya da karpuzu nişangah yapıp bir iki el mermi sıkarsın. Yani intikamınızı da boş yere çürümüş hayaller gibi hiç değilse kelek kavundan alırsınız. İçinizde kelek çıkmış kavunu karpuzu hırsla yere çalıp parçalamış kaç insan vardır? Bir kişiliğiniz varsa kelek kavun karşısında esnafa iki küfür çakarsınız. Ancak iki küfür çakacak cesaretiniz yoksa sizin de kişiliğiniz pek yumuşak, aldatılmaya, kandırılmaya pek yatkın bir karakteriniz var demektir. Ve bu sessizlikte sepetinize koymaya devam ederler. Aldatılmışlığın bir intikamı yoksa asıl kelek sizsiniz. Umutlarınız hayallerinizle oynanmış ve coşkunuzu çalmışlar. Ve yine de sessizsiniz. O halde sizi kelek yerine koyuveren Sözcü, Cumhuriyet, Halk T V, Tele bir'in yazarlarına hala bir lafınız yok mu? İnsan dediğin biraz öfkeli olur. Hatta muhalif dediğin biraz da daha azgın, cazgır, katmerli öfkeli olur. Her öfkeli insanın acılı, ağulu birkaç lafı olur. Ama tıs, ses yok. O halde sizi köpeklerin önüne atıyorlar ve köpekler bile yemiyor. Ama hepiniz biraz sonra yine Atatürk, Cumhuriyet, Kuvayi Milliye diye lafa girecek, yine mangalda kül bırakmayacaksınız.
Öfkeli insan alev saçar, hesabını sorar. Geçtim hesabını sormak, bir daha, bir daha aldatılmak için şimdi Akşener'in, Babacan'ın, Davutoğlu'nun tıpış tıpış peşindesiniz. Siz muhalif değilsiniz. Sizi birileri alıkoymuş. Birileri sizin beyninizi iptal etmiş. Birileri sizin iradenizi, sevincinizi, kimliğinizi çalmış. Beyinsiz zavallı insanların hakları olmaz. Yırtıcı parçalayıcı pençeleri olmayan insanların namuslarını, ülkelerini, muhalefetini, her şeylerini işte böyle sepetlerine koya koya tıpış tıpış ellerinden alırlar. Sevgili muhalif kardeş, çok tehlikeli, çok zehirli bir saflıktasın. Tek meziyetleri dolap dümen, kumpas ve kurnazlık olan FETÖ'cü, Süleymancı ya da para gözlü sinsi şeytanlar senin direncini, sevincini elinden neden bu kadar kolay alabiliyor? Velhasıl İmamoğlu'nu eleştirdik diye galeyana gelip elinize değnek alıp lince katılan saygın okumuş, bilmiş, yazar çizer takımı. Size sesleniyorum. Hu, neredesiniz? Gençliğimizde çok ünlü Palu Belediye Başkanı ve Devlet Bakanlığı ve Meclis Başkanlığı yapmış Ali Rıza Septioğlu vardı. Meteorolojiden sorumlu devlet bakanı olunca bakanlığa oturur oturmaz ilk işi Meteoroloji Genel Müdürünü çağırır. İlk talimatını verir. Bundan böyle Palu'ya güneş, Antalya'ya kar yağacak. Kılıçdaroğlu'na tavsiyem helalleşmelerini yanlış yerlerde yanlış kişilerle yapıyor. Önce güneşle helalleşin. Doğaya ve insanlığa hayat ve aydınlık veren güneşle. Sonra akılla helalleşin. Aydınları ve ışığı ve aklı ve vatanseverleri partiden kovdular. Muhalefeti aydınsız, umutsuz, ışıksız, iki kolu bağlı çaresiz bıraktılar. Partisi ve belediyeleri eski genel evler gibi loş ve pis kokuyor. Baykal'dan Arkut Erdoğan'a nicesine kalkıp bir çarşaf dahi değiştirdikleri görülmedi. Kararmış, yıpranmış, pörsümüş, yağlı nevresimler. Biri de çıkıp da bir el çitilemiyor. Biri de çıkıp sevabına bir kova su dökmüyor. Ve eski genel evlerinde gibi çarşaf değiştirmez geleneğine de harfiyen uyuyorlar. Çünkü değiştirmeye kalksalar bu kirli çamaşırlar kimin? Daha önce burada ne döndü denilecek. Ve giriş çıkış hızla akan müşterilerle dolu ve delegeler tıpkı ünlü müteahhit Mehmet Cengiz gibi tek bir yere odaklanmıştır. Gözlerini kapat, sorma, sorgulama, gir, işini bitir ve çık. Genel evinin kapısına da Sözcü ve Cumhuriyet ve Halk T V ve Tele bir ve Oda T V gibi bekçiler koyarsan aynı kirli adamlar girer çıkar, girer çıkar, girer çıkar, parayı basan düdükler. Eski Türk kerhaneleri istediğiniz kadar yıkayın, yıkın, yenileyin. Ne kilise olur, ne kışla, ne parti. FETÖ'den, Süleymancı'dan, Altılı Masa'dan, Tayyip artıklarından eski zaman kabadayı sıfatlı, işte Altılı Masa'nın mutabakat metni ortada, düpedüz Cumhuriyeti pazarlıyorlar.
Hiç mi merak etmediniz? Neden hep aynı müteahhitler, hep aynı kerhaneler, hep aynı cemaatler, neden hep aynı kokuşmuş yataklarda siyaset yapar? Hiç değilse filmlerden öğrenmeliydiniz. Latin Amerika'nın, Fransa'nın, Meksika'nın, Almanya'nın vesaire kerhanelerinde dikkat edin bir neşe, bir cümbüş ve keyifler yerinde. Ve kerhane de olsa insanlar iştahlı ve canlı ve tutkulu ve dolu dizgin, taşkın has şehvet peşindeler. Oysa tam tersine bizim eski kerhanelerde neşenin kıvılcımı yok. Aksine kasvet, karanlık ve pencereler ve kapılar hiç mi sormaz insan neden hep kapalı? Hem acayip dönüyor hem de insanlar mutsuz, çökmüş, bitkin ve huzursuz. Batılı filmlerde şarabi bakışları ve cüretkar bedenleriyle bir şehre meydan okuyan hırslarıyla coşkulu, ateşleriyle fahişeler tanrılaşırken bizim filmlerde fahişeler içine kapanık, çökmüş, kader mahkumu, çok sıkıntılı, belasını bulmuş, sinirleri iğdiş edilmiş, içlerine sabit bir noktaya gömülmüş bakışları ve neden hepsi istisnasız, kof ve ruhsuz. Batılı filmlerde fahişelik danslı, müzikli, yosmalar ne kadar taşkın ve neşeliyse bizim filmlerde fahişeler somurtkan, sinirsiz, duygusuz ve perişan. Ama hepsi iş bitimi Twitter'da rakısının fotoğrafını koyup dibine vuruyor. Dibine vurun bakalım. Oysa meslek aynı meslek. Neden batılı filmlerde fahişeler cilveli, şuh kahkahalar atarken bizimkilerin yüzünden düşen bin parça? Ve batılı filmlerde genel evler danslı, diskolu, eğlenceliyken bizim filmlerde genel evler neden tımarhane, hapishane koğuşu gibi? İşte yine Yılmaz Özdil patlatmış tweet'i. Koymuş rakısı. Yarasın koçum, kerahat vakti. Dibine vurmaya başlamış bile. İmamoğlu'nun tatil pozunu gördüm. Daracık mavi bir şort giymiş. Neye benziyor dedim? Bir jelibon. Bu jelibonu üretenleri de tanıyorsunuz. Sözcü ve Halk T V ve Cumhuriyet yazarları milyonlarca rezervlik jelibon üretiyor. Suya, sabuna, altılı masaya, Babacan'a, Davutoğlu'na hiç dokunmayan bu yazıları kaç bin jelibon okuyor. Oysa jelibon becerikli şekerlemedir. Jimnastikçi gibi eğilip bükülebilir. Ağza tat verir. Şöyle elinize aldığınızda bükebilir, uzatabilir, sakız gibi gerebilir ve sonra hızla ağzınıza atabilirsiniz. İkbal, makam, fırıldak, dolar, şöhret vesaire. Neresinden baksan ağza, hayata tat veren şekerdir. İhanetlerinizin, sakarlıklarınızın, aptallıklarınızın, dangalaklıklarınızın, hainliklerinizin tadına, neşesine varın bari. Hayır, hem acayip dönüyor hem de hepiniz mutsuzluktan felç geçirmiş gibisiniz. Partide, belediyede, siyasette, medyada hem acayip döndürecek hem de hiç tadı tuzu yokmuş gibi, hiç zevki yokmuş gibi ayaklarla bari bunaltmayın milleti.
Bir bok yediniz işte. Bırakın ağzınızda erisin. Ferahlık versin. Yine bir daha rezil kepaze oldukça artık bırakın bu dünyadan bezmiş, yorgun, itilmiş, yaşamaya değmez ayakları. Kandırmayın milleti. Sayenizde çarşafları hiç değiştirilmeyen o makamlar, o belediyeler, o gazeteler rahatlama yeriniz. Jelibon gibi çocuk, tadına varın. Jelibon gibi yazar, keyfine varın. Beyimiz ve yazarımız harika bir tatil yapıyor. Ama bilmem neden suratlarından düşen yine bin parça, yine bir dert, bir kasvet, yine bir huzursuzluk ki sormayın.